Hadi 3, 2, 1 başla. Tamam, birinci Zehra, ikinci Zeynep miydi?
Yok ben.
İkinci Zehra, üçüncü de Zeynep.
Gerekiyordu.
Çocuklar kavga etmeyin bir skuter için. Hadi sırayla binin, sırayla. Kavga etmeyin.
O zaman önce ben bineyim. Hayır ben birim. Ben birim.
Zehra. Yine ne yapıyorsun sen? Onunla beni ezmeyeceksin değil mi? Hayır. Gelme ya. Niye geliyorsun? Beni niye eziyorsun? Gelme, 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 gelme.
Abi yılan var derin içinde.
Nerede?
Abi şurada.
Nerede?
Şurada.
Nerede?
Ben şurada abi.
Nerede?
Bak şurada şurada.
Nerede?
Abi bana bak. Şaka. <laughs> Kandırdım kandırdım.
Dex. Dex. Kovala.
Abi. Abi daha alışmadım.
Alışırsın alışırsın.
Ya abi yapma.
Yiğit ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Dex'e? Dex'e ne yapıyorsun? <laughs> Dex.
Dex. Dex.
Bak git ablaya git.
Getirdim. Oley! Oley! Patlamadı, patlamadı. Oley! Oley!
Onur, birlikte baloncukları yakalayacağız. Hazır mısınız? 1, 2, 3, başlayın. Koş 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 koş. Koş, yakala yakala. Baloncuklar gitti, yakala yakala. Wow, şu baloncuklara bakın. Onlar gitti, baloncuklar burada kaldı. Zehra, Onur, Devran, deniz anası görmek ister misiniz? Bakın. İşte burada. Gelin bakın, yakından inceleyin. Gördünüz mü? Onur gördün mü? Ama zarar vermeyin, tamam mı? İşte burada deniz anası. Onur al sana tabanca bakalım. Su tabancası. Onur ne yapıyorsun? Yiğidi mi ıslıyorsun? Onur yapma yapma. <gasps> Hava da sıcak. Yiğidin de hoşuna gidiyor. Hayır yapma oğlum. Yüzüne bari fıs fıs yap saçına. Hava sıcak ya. Az yap az az tamam.
Zehra ne yapıyorsun?
Bana da verir misin? Vermeyecek misin? Aa,
Tabii ki de vermeyeceğim.
yine kandırdığını biliyordum. Ben alırım o zaman. Ver onları bana.
Hayır.
Hayır, ver onları. Yere atma sakın. Onlar benim. Tamam mı? Yere mi attın?
Yiğit, anneciğim, aşağı mı atmaya çalışıyorsun? Topunu aşağıya mı atmaya çalışıyorsun oğlum ya? Neden atıyorsun aşağıya? Ama atma oyuncaklarını aşağıya oğlum.
Zehra, Devran ve Onur ile aşçılık oynuyorlar. Yemek mi hazırlıyorsunuz Zehra?
Hayır. Evet, ormanda kalıyoruz.
Biz ormanda yaşıyoruz.
Çiğ köfte de koyalım.
Ormanda mı yaşıyorsunuz? O çiğ köfte mi? Oo, ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Hayır.
Ben
Yiğit, hayvanlarla mı oynuyorsun anneciğim?
Bunda
Neymiş bu? Eşek mi? Bu neymiş? At. Bu neymiş? Kedi. Kedi.
Uzun oluyordu.
Elif Zehra sayacını açtın mı peki?
Ben bak şurasına bastım. Oldu.
Tamam, hadi atla bakayım.
Bir, iki.
Atlayabilecek misin? Oo, Elif Zehra.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Yine önce kaldıklarımız için onları düzleştiriyorum.
Evet. Bak bir de sana ne aldım?
Ne aldım?
Sen çok istiyordun ya.
Ne istiyordum unuttum.
Sayaç lip istiyordun ya hani.
Evet.
Aldık işte sana sayaç lip.
Gerçekten mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günlerde kullan. Açabilecek misin onu?
Yok.